Merhaba arkadaşlar. Channel B'den herkese merhabalar diyelim. Berktu, Batuhan, Emre. Nasılsınız, iyi misiniz beyler? Buyurun.
Vallahi iyiyiz Bartucuğum.
Bomba.
Seni sormalı.
Beyler ben de iyiyim. Yine şapkayla, yine şapkaylıyım.
Çok iyiyiz ya.
Görüntü bozulmasın diye. E, bilgisayardan yapıyoruz artık.
Bu sefer farklı.
Şimdi güzel konularımız var. Özellikle e, Berktuğ'un arka planından göreceğiniz gibi başta biraz e, Green Lantern e, muhabbeti yapacağız. Ardından Emre bize Flash hakkında bilgiler verecek. Ve Batuhan olabilecek teoriler hakkında çok güzel doneler içeren e, bilgilere sahip. Onlar hakkında bizi bilgilendirecek.
Aynen.
Berktuğ sen başla. Buyur abi.
Ben başlıyorum. Ben sinirliyim. Neden sinirliyim diye sorarsanız.
Kral söyle.
Çünkü sinirliyim. Neden sinirliyim diye soracaksanız. E, Zack Snyder Justice League'deki John Stewart'ı oynayacak abimiz bugün fotoğrafları çıktı meydana. Ve herkes öfke kusuyor.
Hadi buyur.
Neden kullanılmadı bunun görüntüsü? Çünkü yeşil ekranda, tamamen yeşil perdede C G I'leri yapılacak şekilde hazır olmuş bir görüntü geldi, e, elimize. Bir tane siyah beyaz Zack Snyder'ın koyduğu fotoğraf var. Bir de bir hayranın çektiği var. E, tam yeşil ekranda çekilen, e, bir görüntüsü var abimizin. E, ben Green Lantern'in, yani Zack Snyder'ın evreninde olmadığı sürece desteklemiyorum. Bunu da bütün kamuoyuna duyuruyorum. Bir Green Lantern fanı olarak.
Bravo! Bravo! Bravo!
Ben bugün sinirliyim. O yüzden, e, bu işte gelecek olan H B O Max dizisindeki Green Lantern'i desteklemiyorum. Yani tabii izleyeceğiz. Ben illaki izleyeceğim, bakacağım hani nasıldır şeydir falan diye ama ben abi Zack Snyder çekmediği sürece Green Lantern fanı değilim. Nokta net. Söz sizde. Ya bu adamı harcayamazlar. Arkamdaki adamı harcayamazlar.
Umarım e, Zack Snyder'ın bu güzel Justice League filminin e, devamı gelir. Çok e, destekliyoruz başından beri bu olayları. Ben de hemen güncel bilgileri vermek istiyorum. Atlanta'da biliyorsunuz Black Adam e, çekimleri başlandı. Artık set kuruldu.
Doğru.
E, arka planımdan da göreceğiniz gibi büyük bir Dwayne, <laughs> büyük bir Dwayne Johnson hayranıyım.
<laughs>
Çünkü işine yaptığı hani özveri ve saygısıyla kendisini destekliyorum. Umarım E, Zack Snyder'ın evrenine de dahil olur. Çünkü zaten bir meydan okuma gerçekleşti. Bu muhakkak olmalı e, Justice League ekibine karşı. Black Adam'ı da görmek istiyorum. Şimdi şöyle bir e, olay da var arkadaşlar. Young Rock dizisinden tanıyacağınız Luti e, Lukefeu diye bir arkadaşımızdı.
Doğru.
Tam söyleyememiş olabilirim adını. E, Young Rock'taki kişi de e, kasta dahil olmuş. Ben Ted Adam olacağını, yani Black Adam olmadan önceki e, adı Ted Adam'dı. Mısır'daki en güçlü e, kişiydi ve köleydi zaten. Daha sonra işte e, aşkını kaybediyordu, e, sevgilisini kaybediyordu vesaire. Sonrasında çıldırma boyutuna geliyordu Black Adam. Belki böyle olabilir diye düşünüyorum. Göreceğiz. E, hani parça parça gidelim şimdi. Herkes güzel bir şekilde konulara değinsin. Özellikle şimdi Emre'ye bırakıyorum Batuhan izninle sözü. Çünkü Flash'tan da önemli olaylar var.
Tabii ki, tabii ki buyur.
Michael Keaton'ın
Kesinlikle.
Evet.
malikanesinin görüntüleri var. Buyur Emre, onlardan bahsedebilirsin.
Baya.
Her gün bomba haber.
Ee, öncelikle selamlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi gene bu hafta Flash'la ilgili güzel haberlerimiz var. Öncelikle aynen e, Michael Keaton'ın e, mahallesinden, e, malikanesinden yanlış söyledim.
<laughs> Maalesef.
E, görüntüler çıktı.
Doğru, onun mahallesi. Gotham abi, doğru.
Onun maalesef doğru.
Doğru doğru.
E, görüntüler çıktı.
Doğru doğru.
Şimdi bunu bir kenara bırakıyorum. E, şuna geleceğim. Abi Flash filminde ilk başta şöyle bir şey çıktı. Warner Bros. Ben Affleck'in Batman'inin Flash filminden sonra ölmesini istiyorlarmış. İlk böyle bir söylenti ortaya çıktı.
Evet. Evet.
Şimdi buradan da şu teoriye geliyoruz. Ee, normalde Flash filminde biz Henry Cavill'ın Superman'i, ee, ondan sonra Cyborg'u görecektik. Sonra Jason Momoa ve Gal Gadot Warner Bros'la e, filmde olmak için konuşmuşlar. Böyle bir söylenti çıktı ortaya. Bayağı bir birkaç yerde gördüm bunu. E, bu da ne demek abi? Önceki videoda söylediğimiz gibi aslında Snyderverse'ü resetlemek istiyorlar.
Hı hı.
Direkt buna çıkıyor. Sonra bunun üzerine daha iki gün önce gördüm bu haberi de. E, Flash filminden sonra Ben Affleck'in Batman'in geri dönmesini istemişler. Abi yani bir şey bir karar verin artık.
Bir tutarsızlık var yani bu işte.
Hani ne olacak? Bir tutarsızlık var. Ya filmde ölecek, gene bir e, Flash bir paradoks olup Ben Affleck'i mi kurtaracak? Ne olacak bilmiyorum ama yani ortalık çok karıştı. Yani çok çorba oldu her şey.
Emre, bir de Batuhan, e, sizler de hakimsiniz. Ben de Berktuğ'yla başta izlemiştik. Çok seviyorduk aslında. Ben buna değinmek istiyorum özellikle. Eobard Thawne teorisi hakkında, yani Reverse Flash. Bir, evet, düşüncelerinizi alalım.
Şimdi önceki videoda söyledim abi. Lafını kesiyorum ama e, Reverse Flash'ın geleceğini söylüyorlar.
Buyur buyur, sen de bak.
Ayrıca kasta başka birisi daha eklenmiş. E, Wally West.
Vay.
Abi aynen.
Wally dizideki Wally mi?
Bilmiyorum. O konuda bir şey yok. Ayrıca abi hani bir tane de haber var. Buna ben sevindim aslında. Yani sonuçta biz Ezra Miller'ı C W dizisinin, e, Flash dizisinde görmüştük.
Evet.
Grant Gustin de galiba yüzde doksan olacak abi filmde.
Evet.
Evet.
O yüzden zaten Wally West'i de getirtiyorlar. E, Reverse Flash da geliyor. Ama dizideki Wally West mi Reverse Flash mı olacak? O konuda bir fikrim yok henüz.
O zaman söz Batuhan'da. Bu film çorba mı olacak Batuhan?
Aynen.
Birazcık şöyle söyle bakalım.
Valla ben genel genel bir hatlarıyla konuşayım. Ee, öncelikle Green Lantern'dan başlayacağım.
Buyur abi.
Ee, Joe Stewart'ın asla hakkını yedirmeyeceğiz. Ben burada Bertu kardeşimi sonuna kadar destekliyorum. Ee, bize dediğim gibi bir e, Joss Whedon filmi seyrettiremezler. Biz Zack Snyder'cıyız. Bunu da söke söke alacağız. Yani Guy neymiş? İşte Guy Gardner gelecek de bilmem ne de falan. Biz bunları yemeyiz. Biz dünkü çocuk değiliz. Biz D C doksanlı yıldan beri, doğduğumuzdan beri destekliyoruz.
<laughs>
Ve sonuna kadar da hakkımızı alacağız. Teşekkür ediyorum bu konuda için.
Çok güzel. Hayır, şunu da söyle peki Batuhan, şunu da söyle. Warner Bros. Justice League sahnesini koydu. Ona ne demeli arkadaşlar?
dört K trailer'ı mı?
Fragmanı koydu. dört K
Ya
Joss Whedon'ın sahnesini koydu.
fragman koydu.
Şu an dislike yağmurunu tutuldu.
Yazık.
ya koysa ya koysa ne olacak ki?
elli bin dislike.
Herkes bunun farkında. Hamada'nın bunlar oyunları. Ama Hamada'nın son oyunları olacak. Çünkü gene kaybedecek, gene kaybedecek. Yani Hamadaverse diye,
Siyaset meydanı.
Aynen.
Hamadaverse diye bir şey olmayacak. Ne verse olacak biliyor musunuz mu? Sonunda Dwayne Johnson'a bağlayacağım olayı. Rockverse göreceğiz. Rockverse. Adam boşuna söylemedi. Hepinizi dağıtacağım dedi. Bunu yapacak. Ve Rock'a da bu arada sevindim. Young Rock'ın e, başrol oyuncusunun Black Adam'a gelmesine çok çok sevindim. Tahmin ettiğim de oldu zaten. Genç halini canlandıracak tahmin ediyorum.
Evet.
Ve güzel, güçlü bir güçlü bir kast oldu bu arada Black Adam. Yani bütün kaslılar, testosteronlular, herkes orada. Yani uçtu. Ben Black Adam'dan e, çıktıktan sonra direkt e, Barış Okan'la konuşup e, fitness'e başlayacağım. Özel ders alacağım. Neyse. Bir de Flash için de bir yorumumu yapayım. E, o da çok, çünkü onda da had safha yükseldim. Michael Keaton ve Ben Affleck hemen hemen tahmin ediyorum e, sahneleri birleştirecekler. Yani atıyorum Michael Keaton'ın Wayne malikanesiyle Ben Affleck'in Wayne malikanesi bir arada izleyeceğiz. Bu da Flashpoint'e çıkacak. Bu, adın, bu arada çok sevindim. E, Grant Gustin kesinlikle geliyor. Çünkü bunun e, C W'da gösterdiler ama söylemediler. Biz bunu hani bu görüntüyü sonradan işte koyarız demediler. Çünkü hayranları gaza getirmek istemediler. Ama bu bir projeydi bu arada. Ve güzel de bir proje. Ben destekliyorum. Reverse Flash'te adayım benim hala kesin Tony Star'dır.
Başka birini oynatırlarsa inanın çok kötü olur bence.
Ama Tony Stark'ın da e, Zack Snyder'la arası bozuk galiba, değil mi?
Heh. Ya on arası düzelir. bir milyon dolar verseler yemin ediyorum o arayı biz toparlarız. Hiç sorun değil. Adam çünkü e, Homelander'la birlikte altı tane ödülün sahibi oldu. Yani bence almaları lazım. Madem ki D C'yi güçlendireceğiz, bu adam gelmeli D C'ye ki Reverse Flash olsun. Flash'ı da görelim. Ezra Miller'ı da görelim bu arada. Çok seviyorum. Bu arada bir konuya daha değineceğim son olarak. Ee, Arrow burada hala kalbimizde yaşıyor. O bizimle. Ama e, onun bir arkadaşı var. Batman. The Batman filmi de bu arada çok bomba bir şekilde geliyor. Robert uçtu. Bu, e, kostümünü falan gördük. Yani bir Matt Cut izleyeceğiz galiba. Yani Matt Reeves Cut da göreceğiz gibi geliyor. E, Robert Pattinson'ın filminden sonra. Ben de böyle bir müjde vereyim.
Evet.
Evet, söz Berktuğ'da.
O zaman, <laughs> evet. O zaman ben de araya gireyim. Abi şimdi Batu The Batman dedi. Ee, Warner Bros. Son haber. Warner Bros. Matt Reeves'ten iki üç tane sahne çıkarmasını istemiş. Sonra demişler ki oh here we go again yazmışlar. Yani bu da demek oluyor ki Matt Reeves'in işine karışacaklar.
Yok, bu da o Hamada'nın oyunu oğlum. Bunlar hepsi Hamada'nın oyunu. Bırakın bu işleri abi. Hamada son oyununu oynuyor abi. Ben söylüyorum.
Batu gerçekten niye siyaset meydanı olduk ya?
Son noktayı
Vallahi bu Hamada ne yapacak bizi?
son noktayı Drak koyacak abi. Ben söylüyorum. Bütün Samoalılar gelecek en sonunda D C'ye, tamam. Bitirecekler olayı.
Yani işin şimdi espri boyutu bir yana, Warner Bros.
Tabii, tabii.
dört K fragmanını koyuyor. elli bin dislike alarak rekor kırıyor YouTube'da. En çok yetmiş mi?
yetmiş bin olmuş hatta Berktuğ.
yetmiş mi?
Doğru, son rakamlar yetmiş.
Ben oraya gelmedim. Son iki saatte yetmiş olmuş.
Katlana katlana gidiyor.
Güzel. Zaten bu da bir kampanya olacak. Zack Snyder Justice League Restore the Snyderverse'ün kampanyası bu da.
Evet.
Onun için dislike yağmuru da gelecek. E, kendi oyunlarına kendileri batıyor. E, Green Lantern diyoruz, diyoruz. İşte fotoğraflar, videolar geldi. Pat hemen işte şey Green Lantern dizisinin işte Guy Gardner'ın kastı belli oluyor. Hatta e, oynayan adamı da söyleyeyim ben hemen. Finn Wittrock seçilmiş Guy Gardner'a da.
Evet.
Yani yani hani beni, beni çok böyle çok hype'lamadı.
Yani eli yüzü düzgün bir arkadaşımız ama
Evet, seni heyecanlandırmadı çok.
Ya iyidir, iyidir. O da aktör sonuçta. Kendi parasını kazanıyor ama yani burada yapılmış haksızlıklar çok fazla artık.
yani bir Sam Benjamin niye çıkmıyor mesela yani?
Yani abi Sam Benjamin geç, Sam Benjamin yok Batu. Yok artık Sam Benjamin falan. Sam Benjamin zaten çok güzel para nemalandı.
İşte bu da
O Green, hep böyle Green Lantern yorumlarında bulundu.
ya
Ama ne oldu? Zack Snyder Justice League'de bir tane asker şeyinde oynadı.
Yani bir saniye
Kendini güzel bir şekilde pazarladı
Ya bu da
gözüküyor.
karakter üzerinde.
Hamada'nın oynuyor. Ben size söylüyorum ya. Bu Hamada'yı indireceğiz.
Yok canım, o da Hamada'nın oyunu değil ya. O kadar değil ama
Ya bu da Hamada'nın oyunu ya. Şi- Neyse.
sonuç olarak
Hayır, benim, benim şu an merak ettiğim aslında Berk affedersin. Yani konuyla alakalı. Acaba Warner Bros.
hı hı.
Bilerek mi yapıyor bunu? Yani bir pazarlama yani bu kadar antipati olunmaz.
Bence bilerek yapıyor abi. Ha bir de bir şey daha söyleyeceğim. Warner Bros. U K Warner Bros. U K Zack Snyder Justice League'in Blu-ray versiyonu çıkartıyor. Onun promosunu yapıyor. Aynı anda Warner Bros. U S Amerika Justice League'in Joss Whedon versiyonu dört K fragmanını koyuyor.
Evet.
Hani bir de Warner Bros'un içinde de ya şey gibi aslında bu biraz.
Yine aynı ülke.
Marvel'a döneceğim ama Kaptan Amerika'da Hydra, Hydra muhabbeti gibi.
Evet.
S H I E L D'ın içindeki Hydra gibi oldular iyice.
Doğru. Kendi içlerinde parçalanıyor.
Hani bir Warner Bros var, Warner Bros. U K var. Kendi içinde ayrılıyorlar. E bir de H B O Max var bunun üstünde. Ya bilmiyorum ben yani artık çok saçma sapan haberler almaya başladık. İşte Emre'nin dediği gibi işte Flash'ta her gün bir haber çıkıyor. O geliyor, bu geliyor. Flash setinden fotoğraf koyuyorlar. Batman'in işte Wayne Manor'ını koyuyorlar. Ama ortalıkta Flash yok sette.
Yok.
Ya çok değişik olaylar. Ben anlamıyorum yani.
Yani filmi eğer Zack Snyder gibi, lafını kesiyorum ama dört saat yapmazlarsa bu kadar kasta batırırlar abi yani.
Nereye gidecek? Yok abi.
Bu kadar hani hikayeyi nasıl geniş küçültürlerse batarlar.
Batırırlar tabii canım. Aynen öyle abi.
Bence
Maksimum iki buçuk saat yapsam bile Batman'e on dakika falan belki değinirler. Belki yirmi dakika, belki yarım saat.
Evet.
En fazla o da.
Beyler yavaştan da toparlayalım isterseniz.
Bilmiyorum yani. Evet.
bence H B O Max artık ele almalı diye düşünüyorum. Hani son ben de yorumumu yapayım. Ee, bence Warner Bros. İyice işler karışmaya başladı. H B O Max artık ele almalı ki bence düzgün filmler seyredelim. Ben öyle düşünüyorum.
Bundan sonraki videoyu da şöyle yapalım.
Yani.
Uygun görürseniz bir farklılık yaratalım. Herkes mesela e, ben Rock'ın düşünceleriyle mesela hareket edeyim. Batuhan e, Warner Bros'un <laughs> düşünceleriyle hareket etsin. Böyle değişik bir platform oluşturalım. Hayır bakalım birbirimize birbirimize Berktuğ mesela Zack Snyder'ı savunsun.
Tamam.
Böyle Emre mesela e, Flash ve şu an C W evrenini savunsun.
Tamam.
Hani C W da bu işin içine dahil.
Tamam abi.
Böyle bir platform yapalım. Benim deminki Batu'nun böyle agresif yaklaşımları hoşuma gitti. Ama Batu şu an Hamada'ya sinirli gerçi. Mesela Hamada tarafında Emre olabilir. Böyle aramızda bunu bir paylaştıralım.
<laughs> Tartışalım.
Abi Hamada tarafında Emre olursa hayır, kurban vermiş oluruz. Olmaz.
Hayır böyle acaba düşünceleri neler? Ne yapmak istiyorlar? Birbirimizi böyle hani bir şey yapalım. Ben de olabilirim Hamada tarafında. Yani değiştiririz bunu.
O zaman güzel,
E, hiç
En azından böyle
daha iyi olur.
fark etmez.
birbirimizle şey yapalım.
E, ben Zack Snyder'ı alayım ama. Onu ben, bana ayırın.
Tamam sen, sen Zack Snyder, sen tamam.
Ben de çok güzel çünkü yani söyleyeceğim çok şey var. Yani yorumlarından tutun.
Tamam, Rock First ben de.
E, C W cephesi Emre'de olsun.
Tamam.
Warner Bros.
Warner Bros'ta bende.
Sende, tamam mı?
Tamam ben de.
Tamam.
Arkadaşlar bundan sonraki videomuz gerçekten bir e, hani
Ben söyleyeceğim ama.
İlk.
siyaset değil, geek meydanı gibi olacak. E, şirket
Yok savaş meydanı.
Geek Meydanı.
ha, savaş
Davullar çalacak.
Geek
meydanı,
Davullar zurnalar.
Meydanı abi.
geek meydanı, e,
Geek Meydanı.
Geek geek geek.
evrenleri savunacağız burada. Acaba <laughs> Batuhan Warner Bros'un doneleriyle, yani yaptığı düşünce e, projeleriyle gelecek.
Hangimiz?
Berktuğ Zack Snyder'ın düşünce ve yaşadığı, maruz kaldığı, yani sanki Zack Snyder'ın sözcüsü olarak, yani bunları aslında ülkemizdeki bu geek severlere daha güzel yansıtalım.
Hı hı.
Bu cephede neler dönüyor?
Tamam.
Emre aynı şekilde C W, Emre bu işin içine nasıl dahil olacak?
Bence bu harika fikir.
Yani neler düşünüyor? Flash'ta neler olabilir? Daha sonra nasıl
Tamam.
Doğru.
karakterlerini daha... Çünkü C W'nun biliyorsunuz bir sürü dizisi var arkadaşlar.
Tabii Superman Lois mesela örnek verelim.
Tabii.
Tamam, ben evet.
Tabii tabii. Hepsi sende Emre. Şimdi bunları biz konuşacağız. Özel e, metinler kaleme alıp hazırlayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuz zaten bayramda da evdeyiz.
Aynen.
Güzel dolu dolu zamanlarımız olacak.
Güzel bir bayram videosu gelecek.
Evet, güzel bir bayram e, serisi yapalım. Gece de akşamları da yayına sokacağız bunu.
Tamam.
<laughs> Gece sokacağız. Harbi açık oturum yapacağız.
Tamam. İftar sonra.
Kabul müdür?
Tamam. Kabul.
Kabul kabul.
Tamam arkadaşlar. O zaman Berktuğ, söz sende, kapatabiliriz videomuzu istersen yavaş yavaş.
Arkadaşlar, Restore the Snyderverse diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
United United Us gençlik.
Us United diyoruz. Evet. Evet.
<laughs> Us United.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Destekleriniz için çok
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
teşekkürler. Emre, söyleyeceğin var mı söz abi?
Yok, her şeyi söylediniz zaten. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.